Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda File Server Backup job'ı oluşturmuştuk ve bir yedek almıştık. Şimdi bu yedekten nasıl geri dönüş yapılır onları görelim. Hızlıca sunucuma geliyorum. Hızlıca File Server'ıma geliyorum. Paylaşımıma geliyorum. File Server üzerindeki paylaşımlarıma. Ve burada önemli dosyayı siliyorum. Yanlışlıkla silindiğini farz edelim. Bir de şu setup dosyasının kopya dokuz olanını siliyorum. Şimdi biz bir önceki videoda aldığımız backup'la dosyaları silmeden önceki halinin yedeğin yedeğini almış olduk. Şimdi geri dönüş yapalım. Burada kullanabileceğimiz yöntemler var. Entire File Share dersek kalıcı olarak paylaşımı geri döndürebiliyoruz. Burada dönebileceğimiz point'i gösteriyor. Bir tane dönüş noktamız var zaten. Next diyorum. Farklı bir lokasyona, orijinal lokasyonuna dön dönebiliyorum paylaşımı ya da farklı bir lokasyona başka bir server üzerinde paylaştırabiliyorum. Orijinal lokasyon olsun. Şimdi burada karşımıza bir takım seçenekler çıkıyor. Var olan dosyaları tut diye bir seçenek var. Bu seçenekte yalnızca eski dosyaları değiştir. Bunu nerede kullanıyoruz? Bir snapshot'a dönüldüyse ve biz o arada bir backup almışsak snapshot'a dönülmeden önce elimizdeki veri snapshot'tan daha yeni olduğu için bu seçeneği kullanmamızı tavsiye ediyor. Üçüncü seçenekte ise yalnızca yeni dosyaları değiştir. Bu da istenmeyen içerik değişikliklerini atmak için kullanılıyor. Ve dördüncü seçenekte de yine de geri yükle. Mevcut dosyaların üzerine yazıyor. Şununla ilerleyelim ve nasıl olduğunu bir görelim. Next diyorum, finish diyorum. Kurtarma işlemi başarıyla tamamlandı. Close diyorum ve paylaşımıma geliyorum. Gördüğünüz gibi dokuz adlı dosya buraya gelmiş ve burada da önemli dosyam geri getirilmiş. Yalnız fark ettiyseniz bu tüm paylaşımlar boyunca yapılıyor. Yani sizde iki paylaşım değil de yüz tane paylaşım olabilir. Tüm silinen dosyaların değiştirileceği anlamına gelir. Ve biz Entire File Share ile geri dönüş yaptığımızda gerçekten o bölümün isteyerek sildiği dosyayı da geri yüklemiş olabiliriz. Bu konuda bunu kullanırken dikkatli olmak lazım. Bir noktaya rollback yaptırabiliyoruz. Tüm file server'daki paylaşımları rollback yapabiliyoruz. Bir bütün halinde geri dönüyor. Bunu pek istemeyiz. Kurtarma senaryonuza bağlı olarak değişebilir. Ama böyle bir kurtarma seçeneği bizim ortamımıza uygun değil. Bu yüzden cancel diyorum. Bir de Files and Folders diye bir seçeneğimiz var. Onu da görelim. Bir backup browser ekranı açıldı. Buradan paylaşımlarımı görebiliyorum. Ve kurtarmak istediğim dosyayı buradan restore yapabiliyorum ya da kopyalayabiliyorum. Oradaki sunucunun altına ya da Veeam Backup sunucusunun gösterdiğim yoluna kopyalayabiliyorum. Backup'tan dosyayı çıkarabiliyorum yani tek tek. Burada şöyle bir şey yapabiliriz.
Örneğin paylaşıma geldim. Dosyanın içine geldim. Ve bu text dosyasının içi boş. Buraya test yazıp kaydediyorum. Kapatıyorum. Son halindeki değişiklik bu. Ben ise backup haline overwrite etmek istiyorum. Overwrite diyorum. Ve overwrite işlemi başarıyla tamamlandı. Paylaşıma geleyim. Biz içine test yazmıştık. Gördüğünüz gibi şu an kayboldu. Tekrardan test yazıyorum. Yani backup'ımdan bu dosyanın üzerine yazmış oldu. Restore diyorum ve keep diyorum. Bu da başarıyla tamamlandı. Ne yaptığını bir görelim. Gördüğünüz gibi mevcut olan dosyayı korudu ve kurtardığım dosyayı da restored yazdı. Kurtardığım dosyada içi boştu. Zaten orada bir şey yoktu. Ama normal olan dosyamı aynı şekilde tuttu. Bu seçenekler de bu şekilde arkadaşlar. Siz de ihtiyacınıza göre, tamamen mimarinize göre bu file share yapısını, file server backup yapısını kullanabilirsiniz. Ben normal file server'ın backup'ını bu şekilde almıyorum. Normal bir V M makinesi gibi alıyorum ve indexing'i enable ederek alıyorum. Bu şekilde istediğim dosya paylaşımını da geri dönebiliyorum. Bu da bir seçenek, o da bir seçenek. Tamamen sizin mimarinize kalmış. Bu videoda File Backup Job'dan restore işlemi yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.